Aha! Aşkım düştü.
Düştü.
Evet, Doni ilk kazasını yaptı. Şu ağacın dallarına takılıp düştü. Hayatım sağ mı sol mu derken ay ay. Yolun sonu yok biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Mesela biraz yanlış.
Yanlış mı gidiyorum?
Evet.
<laughs>
Yani şurada bir gölet görüyorum ama biz göleti arkamıza aldık. Olmadı galiba ya. Şuradan,
Ay gölet varsa gölete gidelim, ne güzel olur işte.
evet, orada bir gölet görüyorum. Bakalım neymiş o gölet. Yani buralar da güzel ama suyun kenarı daha güzeldir gibi geliyor bana.
Biraz da zor yollarda deneyelim kazuleti. Asfalt çocuğu oldu iyice.
Değil mi? Tatlı su motorcusu ya bu.
<laughs>
Aa, burası diyor.
Orada da demir kapılar var.
Oradan geçeriz ya.
Hmm.
Da, buradan bir hiçbir şey olmaz da şuradan modlarımızı bir ayarlayalım.
Yol çok kötü.
Buradan geçersin diyor. Herhalde geçeriz ya. Hop.
Allah.
Allah.
Ups. Araba nasıl gidecek buradan ya?
Buradan
Daha kötüleşmesin yol.
Doni'yi alalım mı yanımıza?
İneyim mi?
İn. Doni, Doni'yi kaldıralım. Peşimizden gelsin. Ya da önümüzden neyse.
Ay kamyon geldi. Doni'ye bakabiliyor musun?
Arkamızda. Önümüze geçsin. Oo, herkes burada ya.
Bak bakalım. Yolun sonu yok.
Acaba var mı?
Bakalım önümüzde neler var.
Bir sağa geçiyor çocuk, bir sola geçiyor.
Ne yapacağını şaşır.
<laughs> Oo, çadırla gelmişler. Senin ne san?
Vallahi ama bir atasözü de var. Her inişin bir çıkışı var diye. Dur bakalım. Ne diyorsun?
Çok kötü bir yerden geçmedik bence şimdiye kadar. Sıkıntı yok.
Oo, burası da güzelmiş. Burada da durabiliriz. Değil mi?
Sen ama bak karşıya da geçebilirsin. Yol yukarıda. Burası gibi.
Yani şöyle güzel gölgelik bir yer. Çekiyor musun?
Hı hı. Fotoğraf da çek. Su akıyor orada. Aha. B Y D yerini bulmuş. Tesla mı lan o? Tesla. Aşağı inmişler ama onlar da güneşte.
Doni, sarhoş gibi geziyorsun. Bak bir yere...
Bir yukarı çık.
Vallahi doktora moktora götürmem seni, haberin olsun. Sağlık poliçen de yok.
Oh. Ben kasmayan.
Bana bana masraf çıkarma. Üşütme. Değil mi hayatım?
Dön dön başı dönecek bir de.
Ha?
Dön dön başı dönecek.
Evet. Ne oldu? Bu bir şeyler mi içti? Ne yaptı? Anlamadım ki.
Ne yaptın akşam çocuğa? Şarja takarken başka bir şey. Aha! Aşkım düştü.
Düştü.
Evet, Doni ilk kazasını yaptı. Şu ağacın dallarına takılıp düştü.
La.
İlk yardım ekibimiz. <laughs>
Bir şey olmamış ya.
Evet, şu incelere takıldı muhtemelen.
Doni ne yapıyorsun? Doni var ya seni gebertirim.
Doni yavaş.
Ay ay.
Yavaş oğlum. Bak orada dallar var. Biz sola döneceğiz herhalde değil mi hayatım?
Evet. Şu safari araçları da aşağı inmiş.
Yavaş Doni, yavaş yavaş yavaş. Bak orada dallar var.
Aha. Geri gel bakalım. Hı. Aha.
Doni buralardan kesin bize bir şey iş çıkartır. Aha yol bitti.
<laughs>
Acaba yok canım.
Yolun sonu yok hayatım.
Yok yok, inanmayın.
Nasıl bitecek yol?
İnanmayın öyle şeylere.
Şu aşağı iniyor herhalde burası. Yani araçla da gelinir aslında buralar ama biraz daha yollar yorabilir. Motor için ideal oldu.
O gölge. Bayılırız. En sevdiğimiz. Şimdi düşermişiz burada, iyi mi?
Tövbe.
Galiba.
Aşkım güzel şeyler konuşur musun? Bak düşecek dedin, kaskosu yok dedin, çocuk düştü.
Hakikaten ha. Ben söyledim, peşinden düştü. Baksana çadırını alan gelmiş. Bu ne ya? Kız, Kızılderili çadırı.
Oo, bu ne ya? <laughs>
Baksana. Oo, burada da manzara güzel bak.
Hı, karşıya geçtik. Ha, aşağı inmiyormuş. Bu yol karşıya geçmiş oldu.
Aynen. Şimdi güzel bir gölge bir yer bulursak şahane olacak.
Çekirdek çitliyorlar.
O zaman hanım, bakalım ne getirmişsin.
Üşüdüm.
Sen içecek misin kahve? Böyle daha güzel ya.
Ama güneşte olmalıydık, üşüdüm.
Oh, çayını kahvesini alan burada.
Ay çekirdek çekti canım. Akşam çekirdek yiyeceğim.
Gidelim.
Aha piknik yeriymiş la burası. Herkes burada.
Bakalım bu yolun sonu.
Mangalda ayıp yani.
Bu yolun sonu bence varsa da dağ taş araba.
Asıl kalabalık buradaymış. Oo, ama yol çok kötü. Yol var da yol kötü.
Nereden geç çıkacağız?
Şurada inersem var mı acaba? Şöyle yol görünüyor ama kapı gibi bir şeyler de var.
Yok, oradan değil bence şuradan.
Aşkım oradan gideceksin bence. Hı.
Değil mi?
Ya burada bir tesis olabilir mi? Ay ay ay. Tamam işte asfaltı buldum.
Tamam.
Yolun sonu yok deyip düştük yollara. Bu sefer bizi yol Doyran Göleti'ne getirdi. Göl manzarasında çayımızı kahvemizi içtik. Çok güzel insanlarla tanıştık, sohbet ettik. Doni ile eğlendik. Değil mi hayatım?
Evet. Doni heyecan yaptı bize.
<laughs>
Değil mi?
Şimdi şehir merkezi.
Herkese görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı yazın, bekliyoruz. Görüşmek üzere.